Gençlik ve Spor Bakanı Akif Çağatay Kılıç'ın vefat eden babaannesi, merhum eski Samsun Milletvekili İlyas Kılıç'ın eşi, Sinan ve Serdar Kılıç'ın annesi doksan bir yaşındaki Leman Kılıç, Ankara'da tedavi gördüğü hastanede vefat etti. Kılıç'ın cenazesi Samsun'a getirildi. Leman Kılıç'ın cenazesinin Büyük Cami'ye getirilişinin ardından Bakan Kılıç ve babası Sinan Kılıç, amcası Washington Büyükelçisi Serdar Kılıç taziyeleri kabul etti. Cenazeye Kılıç ailesinin yanı sıra Samsun Valisi İbrahim Şahin, AK Parti Samsun Milletvekilleri Ahmet Demircan, Fuat Köktaş, Hasan Basri Kurt, Orhan Kırcalı, Cumhuriyet Halk Partisi Samsun Milletvekili Hayati Tekin, Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Yusuf Ziya Yılmaz, AK Parti İl Başkanı Muharrem Göksel, Emniyet Müdürü Vedat Yavuz, Sahil Güvenlik Karadeniz Bölge Komutanı Albay Murat Özer, İlkadım Belediye Başkanı Erdoğan Tok, Atakum Belediye Başkanı İshak Taşçı, Canik Belediye Başkanı Osman Genç, Terme Belediye Başkanı Şenol Kul, Bafra Belediye Başkanı Zihni Şahin, Çarşamba Belediye Başkanı Hüseyin Dündar, Tekkeköy Belediye Başkanı Hasan Togar, on dokuz Mayıs Belediye Başkanı Osman Topaloğlu, Salıpazarı Belediye Başkanı Halil Akgül, Vezirköprü Belediye Başkanı İbrahim Sadık Ediz, Havza Belediye Başkanı Murat İkiz, Ayvacık Belediye Başkanı Mustafa Belur, Kavak Belediye Başkanı İbrahim Sarıcaoğlu, Asarcık Belediye Başkanı Şerif Klaus, Ladik Belediye Başkanı Selim Özbalcı, Samsun Spor Başkanı Erkut Tutu, İş Adamı Cemal Yeşilyurt, Borsan Grup Yönetim Kurulu Başkanı Adnan Ölmez, Borsan Grup Yönetim Kurulu Başkan Yardımcıları Hacı Ahmet Ölmez, Ahmet Şenocak, Haber Medya Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve Haber Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Necdet Uzun, P İ S Genel Başkanı İmran Okumuş, kamu kurum ve kuruluş yetkilisi, sivil toplum kuruluşlarının yöneticileri, iş adamları, Samsun Spor Antrenörü Kenan Yelek ve futbolcularla çok sayıda vatandaş katıldı.
Önemli olan bu dünyadan giderken rahmet.
Leman Kılıç, İlkadım ilçesi Ataköy mahallesindeki kabristanlıkta merhum eşi eski Samsun Milletvekili İlyas Kılıç'ın yanına defnedildi.